Rusya Büyükelçisi, Türkmen-Rus ticaret cirosu iki bin yirmi bir yılının on ayında neredeyse yedi yüz yirmi dokuz milyon doları buldu. Rusya Büyükelçisi Alexander Blokhin, bugün Aşkabat'ta düzenlenen bir briefingde, Türkmenistan ile Rusya arasındaki ilişkilerin tarihinde bu yılın sonuçlarına övgüde bulundu. on ay boyunca ticaret cirosu yedi yüz yirmi sekiz, yani neredeyse yedi yüz yirmi dokuz milyon doları buldu.
Ve boyun.
Rusya'dan ihracat altı yüz yirmi bir milyon dolar, Türkmenistan'dan ithalat yüz yedi milyon dolar. Ticaret cirosu yüzde sekiz virgül bir arttı.
Ve bu.
Pandeminin kendi olumsuzunu getirdiği göz önüne alındığında iyi bir gösterge, dedi. Diplomatik misyon başkanına göre, Rusya'nın Türkmenistan'a ihracatının büyük kısmını makine, teçhizat ve araçlar oluşturuyor. Toplamda, Rus ithalatının Türkmenistan'a yüzde elliden fazlası kimyasal ürünler, metaller ve benzeri.
Büyükelçi.
Türkmenistan'ın bu yıl çok sayıda pamuk ve tarım ürünü teslim ettiğini kaydetti.